Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber cevizli şekerpare tarifi yapıyoruz. Ve etkinliğimde de e, utangaç ve çekingen bir çocuk olmaması için ne yapmamız gerekiyor ondan bahsediyorum. Mutlaka dinleyin diyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı, özellikle zili açmayı unutmayın. İyi seyirler.
Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Neredesiniz? Ebrunun mutfağındasınız. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Zeytinyağlı şekerpare yapıyorum ama ben bu şekerpareyi farklı yapıyorum. Kalburabastı gibi düşünün. İçerisine iri bir ceviz koyup o şekilde kapatıyorum ve çok güzel oluyor. Aynı bildiğiniz kalburabastı tatlısı oluyor. Şimdi neler kullanıyorum? Bir su bardağı sıvı yağ kullanıyoruz. Bir su bardağı toz şeker, bir paket şekerli vanilin ve kabartma tozu, iki yumurta, sarısının bir tanesini ayırıyoruz. Yarım çay bardağı irmiğim var ve üç e, su bardağına yakında un kullanacağım. Şerbeti için de üç su bardağı şeker ve üç su bardağı suyu hemen ocağınıza koyun. İçerisine bir dilim de ben limon kesiyorum, aromasını katmasını istediğim için. bir iki dakika kaynaması yeterli oluyor şerbetimizin. Öncelikle şimdi buradaki bütün malzemeleri karıştırıyorum. Unumuzu eklemeden önce onu bir bu şekilde güzelce karıştırıp macun kıvamına getirdikten sonra unumuzu yavaş yavaş ekleyeceğiz. Unu kontrollü bir şekilde ekleyin. Yumuşak kulak memesi kıvamında bir hamur elde edeceğiz. Evet, ne yapıyoruz? Zeytinyağlı şekerpare yapıyoruz. Hemen e, diğer malzemelerimi ekliyorum. Sadece unu eklemiyoruz. Hepsini beraber karıştırıyoruz. Sırası yok. Evet, iki yumurta kullanıyoruz. Bir tanesini sarısını ayırdık. Yumurtamı ekledim. Ve bir su bardağı zeytinyağımı ekledim. Bir su bardağı şekerimi ekledim. Yarım çay bardağı irmiğimi ekledim. Kabartma tozumu ve vanilyamı da ekledim. Bunu güzelce elimizle karıştırıyoruz. Şöyle macun kıvamına gelecek. Ondan sonra unumuzu da yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz hep beraber. Şekerpare tarifi, fakat ben bunu içerisine iri ceviz koyuyorum. Ve çok lezzetli oluyor. Üzerine de şekil yapıyorum. Aynı bildiğiniz kalburabastı tatlısı oluyor. Hiçbir farkı olmuyor. Şerbetimiz içinde ne dedik? üç su bardağı su, üç su bardağı şekeri güzelce koyun. Karıştırın ve ocağın altını yakın. iki dakika kaynaması yeterli olacaktır. Bir dilim de içerisine limon atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu şekilde güzelce şekerin içerisinde eritiyoruz.
Evet, ne demiştik? Biliyorsunuz bir etkinliğim var kanalımın içerisinde. Bana iyi gelen size de iyi gelsin diyorum. Okumuş olduğum ve dinlemiş olduğum videolardan sizlere sunmak istiyorum. Utangaç ve çekingen çocuk istemiyorsanız ne yapmamamız lazım? Size bundan bahsetmek istiyorum. bir. Çocuğa bebekliğinden itibaren sevildiğini hissettirmeniz lazım. İyi ki benim çocuğumsun, seni seviyorum, sen benim için özelsin mesajları alması lazım. Bunu bebekliğinden itibaren ve hala da devam etmeniz gerekiyor. Çocuğunuz bunları duyması gerekiyor. Kendini iyi hissetmesi için, güvenli bir çocuk olması için. iki. Hakaret ve aşağılamaklardan uzak olması gerekiyor. Yani hakaret ve aşağılama yapmıyoruz. Eğer hakaret ve aşağılama varsa içine kapanan bir çocuk vardır, unutmayın. üç. Başka çocuklarla ve kardeşleriyle kesinlikle kıyaslanmaması lazım. Eğer biz kıyaslama içerisine girersek çocuk şöyle algılıyor: beni sevmiyorlar, onun için, onun gibi olmadığım için, ama sen her halinle özelsin, her halinle güzelsin mesajı almak istiyor. Kıyaslama bunu yok ediyor. Yani çocuklarımızı asla işte komşunun çocuğuyla, sınıf arkadaşıyla kesinlikle karşılaştırma yapmayın. O yüz aldı, sen niye doksan aldın mesela. O şunu yapıyor, sen neden yapamıyorsun? Bu şekilde çocuğumuza hiçbir şekilde ne, yap- ne yapamayız? Yani pozitif enerji veremeyiz. Bunlar çocukları daha kötü etkileme yolları oluyor. dört. Azarlama ve şiddet varsa zaten bu çocuğun içine kapanmaması mümkün değil. Sözel ve fiziksel şiddet maalesef çocuğun içinde onarılmaz yaraları açıyor. Biraz hmm, ne diyelim, biraz bilinçliyse hiçbir anne babanın zaten bunu yapmaması lazım. Şiddet hiçbir şeyin e, tamiri olmuyor biliyorsunuz. Oturup konuşarak anlatmamız gerekiyor her şeyi çocuklarımıza. Zaten konuştuğunuz zaman, anlattığınız zaman e, hafif bir ses tonuyla, bağırıp çağırmadan çocuklarımız anlayacaktır. beş. Çocuğumuza onun ayrı bir birey olduğunu, özel olduğunu, değerli olduğunu hissettirmemiz gerekiyor. Gerçek anlamda bunu hissettiriyorsak eğer o çocuğun kendine olan güveni, öz saygısı artar, bu çocuk çekingen olmaz.
Ve çocuklarımızı dinlememiz gerekiyor. Anlattığı şeyler çok basit, saçma bile olsa dinlenilmeli. Çünkü dinlenilmek ona verdiğimiz değerin göstergesidir. Çocuklarımızı dinlememiz gerekiyor. Sözlerini kesmeyelim. Karşılarına oturup onlarla sohbet edelim ve dinleyelim. Anne baba mümkün mertebe çocuğun yanında tartışmamalı. Eğer çocuğun yanında tartışma varsa o tartışmayı gören çocuklarda içine kapanma, çekingenlik olabiliyor. Lütfen dikkat edelim. Çocuğumuzun yanında ya hafif bir ses, yüksek sesli bir tartışma da olsa gerçekten bunlardan çok etkileniyorlar. Dikkat etmemiz gerekiyor. sekiz. Çocuğun sosyal faaliyetlere katılması teşvik edilmelidir. Halk oyunları olabilir. Yani kaynaşıp sosyalleşmesi için bunları sağlamamız gerekiyor. Bunu yaptığımız zaman içine kapanıp çekingen bir çocuk olmamasını engellemiş oluyoruz. Yani herhangi bir kurs olabilir, yüzme kursu olabilir, satranç kursu olabilir, basketbol, futbol. Çocuğumuz neyi seviyorsa o yönde onu yönlendirmemiz gerekiyor. dokuz. Özgüven nasıl kazandırılır? Özgüven konusunda çalışmamız... dokuz. Özgüven nasıl kazandırılır? Özgüven konusunda çalışmamız lazım. Ona değer verme, sorumluluklar verme, yapabileceği işleri verme, özgüvenli bir birey haline getirmemiz lazım. Yani bir bakkala gönderme gibi. Bir, mesela bana su getirir misin? Tabakları sofraya koyar mısın? Öyle değil mi? Bize yardım edebilir. on. Çocuğumuzun yaptığı şeyler yanlış bile olsa onu kınamamalıyız. Yani güzel tatlı bir dille anlatmalıyız. Doğrusu neyse, yanlış yaptıysa doğrusu neyse onu güzel bir dille anlatmalıyız ki onu anlasın. on bir. Onun utangaçlığından başkasının yanında bahsedersek bunu pekiştirmemiz lazım. Yani bizim çocuk utangaç, hiçbir şey söylemez, soramaz, isteyemez. Olmaz bu, yapmayın. Bunu bu e, hareket onun bu utangaçlığını pekiştiriyor ve bilinçli anne baba zaten bunu yapmıyor ama buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Toplum içinde kesinlikle çocuğumuzu özellikle arkadaşlarının yanında yani rencide etmememiz gerekiyor. Çocuklar bunlardan çok etkileniyorlar. Lütfen dikkat edelim. Şimdi unumu yavaş yavaş ekliyorum. Evet, güzelce gördüğünüz gibi macun kıvamına geldi. Lafa daldık ve bayağı bir çırptım ve çok güzel oldu.
Evet, unumu kontrollü bir şekilde katıyorsunuz. Ben bunu yoğurayım. Tepsime hazırlamaya başlıyorum. Evet, hamurumuzu güzelce kulak memesi kıvamında açtık, hazırladım. Ve şu şekilde elimde yuvarlak haline getiriyorum. Ve ayıklamış olduğum cevizimden şöyle büyük bir parça alıyorum. Şöyle içerisini kırıyorum fakat fazla öldürmüyorum. Gördüğünüz gibi iri iri duruyor. Ve bu şekilde kapatıyorum. Sonra istediğiniz şekli verebilirsiniz. Yuvarlak da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. Evet. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Yuvarlak açıyorum içerisini. Sonra büyük bir parça. Şöyle elimle kırıyorum. Cevizimi ayıkladım büyük parçalar halinde. Sonra buraya koyarken de kırıp büyük parçalar halinde kalıyor gene gördüğünüz gibi. Sonra kapatıyoruz. Sonra istediğiniz şekillerini yuvarlak da olabilir. Cevizler iri olduğu için açılmalar yapabiliyor. Onları kapatın. Evet, devam ediyoruz. Ne yapıyorum? Ee, ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. İçerisine cevizimi koyup kapatıyorum. İster yuvarlak yapın, ister oval şeklinde yapabilirsiniz. Şekerpare şeklinde. Evet, devam edelim mi? Bana iyi gelen size de iyi gelsin mi? Çocuklarımızın duygusal e, duygularını anlamada e, çok dikkatli olmamız gerekiyor. Duygusal zekaları e, kuvvetli olması için çocuklarımızın duygularını anlamamız gerekiyor. Çocukların duyguyu neden yaşadığını anlayıp empati göstermemiz gerekiyor. Empati becerisi çok önemli. Çocuğumuzun dünyasına girmemiz lazım. Yoksa çatışmalar ortaya çıkar. Çocuğumuzun duygularını ifade etmesi için cesaretlendirmemiz gerekiyor. Cesaretlendirin. Çocuğumuz neden ağlıyor? Mesela söylemesini, ifade etmesini bekleyin. İfade edilememiş, birikmiş her duygu birikir, bir volkan gibi patlar. Çünkü davranışların altında duygular yatar. O yüzden çocukların davranışlarını bastırmayın, anlatmaya çalışsın. Anlamaya çalışalım. Duygularını anlatsınlar. Evet, çocuklar duygularını anlattığında onları dinleyin. Duyguları dinlenen çocuk duygularını açar. Ne yapmak lazım? Onun seviyesine inip gözlerine bakıp şu an seni dinliyorum deyip sabırla dinlememiz gerekiyor. Duygularını açsın. Yani onu sabırla dinlersek duygularını açan bir çocuğa sahip oluruz. Duygularını anlatır bize. Yoksa hiçbir duygusuna ortak olamayız.
Evet, çocuğun canını sıkan problemlerde duygularını kontrol etmelerine yardımcı olmamız gerekiyor. Çocuk kardeşine öfkelenebilir, bize öfkelenebilir. Burada bir sorun yok. Sorun bunu ortaya koyma şeklinde. Çocuk kardeşine vuruyorsa, bize vuruyorsa, kötü sözler sarf ediyorsa burada sorunlar ortaya çıkıyor. Öfkesini kontrol etmesini öğretmemiz lazım. Bizler anne baba olarak duygularımızı tanırsak, duygularımızı kontrol edebilirsek çocuklarımıza güzel bir rehber oluruz. Duygularımız davranışlarımızı, davranışlarımız da ilişkilerimizi etkiliyor. Onun için duygularını yönetebilen bir çocuk hayatını da yönetebilir. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Yani önce çocuklardan önce biz duygularımızı tanımalıyız. Ona göre biz nasıl davranırsak çocuklarımız da o şekilde davranıyorlar. Gördüğünüz gibi tepsime yerleştirdim şekerparelerimizi. Üzerlerine de ben bu şekilde şekil yaptım bıçakla. İsterseniz düz de bırakabilirsiniz. Evet, yumurtalarını sürelim ve fırınımıza. Evet, yumurtalarını sürüyorum. Evet, hemen yumurtalarını sürelim. Üzerine ben çok az da böyle damla kadar zeytinyağı koyuyorum parlak olması için. Evet, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve özellikle zili açmayı unutmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok önemli. Evet, ne yaptık? Bir su bardağı zeytinyağı, bir su bardağı şeker, yarım çay bardağı irmik kullandık. İki yumurta, bir tanesini sarısını üzerine ayırdık. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu kullandım. Ve aldığı kadar un. Bunu en son kattık. Öncelikle malzemeleri karıştırdık. Evet, yumurtalarını sürdüm ve fırınıma atıyorum. İsterseniz üzerine ceviz serpebilirsiniz. Evet, ben de ceviz serptim üzerine. Bir de bu şekilde deneyelim dedim. Evet, hemen fırınıma atıyorum. Tatlım fırından çıktı. Ve sıcak sıcak şerbetini döküyorum. Şerbetin emmesini bekleyeceğiz.
Evet, benim kurabiyem de sıcaktı, şerbetim de sıcaktı ve çok güzel oldu. Böyle deneyin derim mutlaka. Kıvamı çok güzeldi. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.